Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere bir önceki videoda çektiğimiz lale çantanın sapını yapacağız arkadaşlar. Ben önden sapımı yaptım. Kenara onu bırakıyorum. Bugün nasıl saracağız, nasıl yapacağız bunu göstereceğim. Bunun için kendimize bir tane karton gerekli. Bir karton yardımıyla yaklaşık 40 santim kadar bir karton bulursanız kesin ve sizin elinizde her zaman için bu ölçüde bir karton bulunsun. Çanta saplarında genelde kola takmalık, böyle elinizde tutmanız için 40 santimlik, 45 santimlik bir ölçü yeterli olacaktır arkadaşlar. Şöyle göstereyim, hatta buradan da görmüş olun. Tam 40 santim. Bunu şimdi kenara bırakıyoruz. Bu tabii ki videoya sığmayacağı için büyüklüğü ben size ufak şöyle bir kartonda göstereceğim nasıl yapılacağını. Şimdi hemen başlayalım. Nasıl saracağız? Bu çanta sapını nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi şöyle ipimizi şu şekilde bir orta kısımdan alıyoruz. Elimizle şu şekilde sabitliyoruz. Tabii bazen ekranda kararma olmaması için sabitliyorum. Arada görüntü sıkıntı olabilir. Şöyle düzgün çıkması için tabii bunlar. Şimdi şu şekilde tutuyoruz ipimizi ve sarmaya başlıyoruz. Bu çanta sapı için arkadaşlar yaklaşık 12 santim, 12 kere bu kartonun etrafını dönmek yeterli olacaktır. 12, 15 de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Kalın mı istersiniz, ince mi istersiniz ama tabii ki bu genelde ben şöyle düşünüyorum. Çantanın büyüklüğüne göre, ebatına göre çantanın sapının kalınlığı veya inceliğiyle orantılı olmalı. Bu çanta sapımız için yaklaşık 15 kere ben sardım arkadaşlar. 12 de yapabilirsiniz, 14 de yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Şimdi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi şöyle yapalım. 12 hatta. Şimdi burada ufak olduğu için fazla sarmayalım. 12 tane yeterli. Ama dediğim gibi bu lale çantanın sapı için 15 sıra sarmanız iyi, idealdir arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bırakıyoruz. Bu ipimizi kesmiyoruz. Tamam. Burada kalıyor bu ipimiz. Şimdi iki tane böyle ip kesin, kenarda dursun. Şimdi bununla buradaki iplerimizin kaymaması için arkadaşlar ipimizi buradan sap kısımlarını dikeceğiz ya. Sapların iki ucu olmuş oluyor bunlar. Kaymaması için bu şekilde bir bağlama yöntemi yapacağız. Sıkılaştıracağız bunu. Şöyle bir de bu tarafı çevirdik. Şöyle kartondan dökülenler olabiliyor. Pardon. Şöyle yapacaktık. Bunu da aynı şekilde şöyle geçiriyorum. Böyle. Şimdi kartonumuzdan çıkarttık. Kartonumuzu kenara alabiliriz. Bakın şöyle bir boşluk oluyor. Dediğim gibi şurayı sıklaştırıyoruz kaymaması için. Bir de bu tarafı. Şimdi arkadaşlar şurayı bu şekilde tuttuk. Burada ipimiz vardı, kesmemiştik biliyorsunuz. Şöyle elimizle öncelikle kağıt ipimizi bir düzeltelim. Düzelttikten sonra şurada ipimiz vardı. Şu şekilde göstereyim. Şurada ipimiz vardı. Bu ipimizin bir kısmını şu şekilde elimizin içine alıyoruz. Şuradan bir daha döndürüyoruz. Şu şekilde tutuyoruz. Bakın. Tuttuk. Şuradaki ölçüyü ben şu şekilde belirliyorum. Şu parmağımın şu boğum kısmı kadar bir boşluk bırakıyorum. Yani şu kadar yaklaşık, nasıl söyleyeyim, 2 santim kadar bir boşluk bırakıyorum ve ipimi o şekilde sarmaya başlayacağım. Tuttum. Bakın şu şekilde tutuyorum ve sarmaya başlıyorum. Şurada kalsın. Önemli olan burada iplerin şu şekilde üst üste gelmesi değil, alt alta doğru bir şekilde sarılması.
Hatta şimdi bize sıkıntı olacak. Şöyle biraz kenar alıp keseceğim. Kullanmadığım bir ipti. Az kalmıştı. Kenarda böyle bazı zamanlarda çantaları belirlemede çok iyi oluyor. Atmıyorum bu ipleri. Kenarda saklıyorum. Bana yardımcı <laughs> oluyorlar. O iplerden de. Yani israf asla ipimizde yapmıyoruz. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Bakın başladık sarmaya arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle sıkı sıkı sarıyoruz. Tabii bunu kağıt iple, makrome ile, polyester makrome, soft makrome, pamuk makrome, hangi iple isterseniz yapabilirsiniz. Ama onlardaki püf nokta şu olur. Pamuk makrome ve polyester soft makrome ipleri kalın olduğu için onlarda şu alt sıra sayısını az saracağız. Yani bunlarda 12, 15 sarıyorsak o iplerde 10 sarmamız, 10 kere sarmamız yeterli olacaktır. Ama yine söylüyorum, bunu dipnot olarak yine vurgulamak istiyorum. Çantanızın ebatı çok önemli. Çanta sapının kalınlığıyla alakalı. Tamam mı? Bunun bilgisini vereyim. Yani her çanta sapının ölçüsü, yani şuradaki kalınlık her çantaya gitmeyebilir. Daha ince ebatlı, daha böyle hani narin diyebileceğimiz, ufak diyebileceğimiz çantalarda çanta saplarını bir tık daha böyle az sarımla yapabiliyoruz. Ama daha böyle büyük salaş çantalar ördüğümüzde haliyle onun sapını da o çantayla orantılı yapmak durumundayız. Yani ben o şekilde düşünüyorum. Tabii yine sizin kendi tercihiniz, orantılı olmalı diye vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Hiçbir şey yapmıyorum. Görüyorsunuz. Bu şekilde aşağıya kadar saracağız arkadaşlar. Şöyle elimizle tabii tutuyoruz bunu. Alttan bu şekilde sarıyoruz. Bakın. Şimdi buraya kadar saracağım. Buraya geldiğimizde neler yapacağız onu da göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldik bu başa kadar sarımımız bitti. Bakın şu şekilde göstereyim. Her iki tarafında ölçüsü aynı. Şimdi ne yapıyoruz? Şurayı sıkılaştırmak için çantamızı, ipimizi şu şekilde tutup, bakın ipi şu şekilde çevirip göstereyim. Bunu içinden geçiriyoruz. Şu şekilde çekiyoruz ve bitişi yapıyoruz arkadaşlar. Bir daha yapalım mı? Şöyle açalım. Bir daha göstereyim. Böyle tuttuk. İpimizi şu şekilde katladık. İçinden geçirdik. Şu şekilde çıkartalım. Şu şekilde sıkılaştırdık. Bu şekilde ipimiz buradan çekince zaten sıkılaşıyor. İpimizi nasıl kaybedeceğiz? Onu da gösterelim. Hemen şu aradan ince bir tığınız varsa daha tabii sağlıklı olur. Aradan şu şekilde çekin. İpi böyle alın. Tabii alın derken alamıyoruz. Aldık, tamam. Şöyle aradan çıkarttık. Kağıt ip olduğu için biraz tabii ki bölünüyor içine alırken ama birkaç denemeden sonra yapacağız. Çektik. Hemen şuradan keseyim. Şu şekilde çıkarttık. Elimize tabii yine şu şekilde arayı düzeltiyoruz. Ve makasla kesip kenara alalım ipimizi. Bakın araya da ipimizi gizlemiş olduk arkadaşlar. Ben bunu sayfamda, Instagram sayfamda saksılarıma böyle şey yapmıştım. Saksılık yapmıştım daha doğrusu kağıt ipten. Onların sapına da bu uygulamayı yaptım. Çok güzel durmuştu. Tabii ki çantalarda da bunu yine uygulayabiliyoruz. Hani masraf etmeyelim, artı bir çanta sapı almayalım diyorsanız da bu sap gayet ideal, gayet şık duruyor çantalarda. İsterseniz tabii ki deri de kullanabilirsiniz, zincir de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı arkadaşlar. Şimdi Bakın zaten bu ipleri sabitlememizdeki sebep çantaya dikerken veya bunları geçirebileceğimiz bir yaylı halka da olabilir. Şimdi yanıma onları aldım. Onları da göstereceğim size. Dilerseniz arkadaşlar dikmeyeyim, uğraşmayayım diyorsanız da bu şekilde yaylı halkalar satılıyor. Bakın şöyle. Çantanızın rengine göre istediğiniz bir yaylı halkayı kullanabilirsiniz. Mesela nasıl? Şu şekilde tutup şu aradan geçirebilirsiniz bunları. Göstereyim. Bakın şu şekilde. Çantanızı buradan da takabilirsiniz. Yani şöyle hemen onu da gösterelim. Hani dikmeyle uğraşmayayım diyorsanız da bu da bir alternatif arkadaşlar. Bakın bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi ben turuncu çantama böyle yaylı halka taktım. Çok şeker durdu. Ama gelin birlikte dikme çantaya bu nasıl olur? Ben almam Sümeyye Hanım diyorsanız da, hani masraf yapmak istemiyorum diyorsanız da dikimi nasıl yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen hazırlayıp geliyorum. Evet, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz zaten bunu yapmıştım. Çantamızı da şu şekildeydi. Tekrardan göstereyim. Bitti. Şimdi bizim en son sırada yapmış olduğumuz, yani şöyle göstereyim. En son sırada yapmış olduğumuz şu üçlü trabzanlar vardı ya, çiftli üçlü trabzan. Biliyorsunuz zaten bunun arası açık bu şekilde. Bu çanta sapımızı şu şekilde tutup arkadaşlar, genelde bu şekilde de diken olabiliyor. Hani çantalarda, bazı çantalarda bu şekilde de güzel duruyor. Bazıları şu şekilde dikebiliyor. Bazıları da bu şekilde dikebiliyor. Bu tamamen size bağlı. Ben hani şurada herhangi bir görüntü olmaması için, daha böyle şu çantayla iple bütünlük sağlaması için arka tarafı alıyorum şu şekilde ve buradan başlayacağım dikmeye arkadaşlar. Onun için bana gerekli olan demir bir iğneniz de olabilir. Arkası böyle misinalı demir bir iğne de olabilir. Mika bir iğne de olabilir. Hiç fark etmez. İpimizi hemen geçirelim. Şu şekilde.
Keselim ipimizi. Hemen şuradan bir düğüm atayım. Şöyle daha rahat gözükmesi için daha şunu şuradan kesmeyi de unutmuşum. En son çünkü bakıyorum temizlemesi ne var ne yok diye. Bakın şu arada boşluk var zaten. İpimizi takmıştık ya. Şu arada bir boşluğumuz var. Onu şu şekilde bir açalım. Şuraya getirelim. Şimdi dikimini nasıl yapacağız? Öncelikle şuradan ara kısımdan da şöyle yapalım. Biraz şu şekilde bırakalım. Bir daha yine aynı şekilde aynı yerden ipimizi geçirelim. Şu şekilde sıklaştıralım. Bunu zaten yine bunun aralarından kaybedeceğiz. Hiç sıkıntı olmaz. Hatta şunu çıkartalım artık. Şöyle yapalım. Hatta şöyle bir kere geçireyim içinden. Tabii daha iyi olacaktır. Şu şekilde arkadaşlar çantamıza dikelim. Zaten bu şekilde diktiğinizde de şuradaki formu hiçbir zaman kaybetmezsiniz. Şimdi bir de bu taraftan yine bu şekilde.
Yine bu şekilde. Bizim birkaç gündür buralar çok fena. <laughs> Tadilatlar, tamiratlar, o yüzden videomuz biraz geç kaldı. Kusura bakmayın. Camları, kapıları da kapatıyorum ses gelmemesi için ama malum yaşanılan bir yer olduğu için sesler gelebiliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu şekilde dikimimizi gerçekleştirdik. Yine şöyle yapalım son kez. İyice sıkılaşsın. Hatta 4 yapsak daha iyi olur. 4 bu taraftan, 4 bu taraftan. İsterseniz 5 de yapabilirsiniz. 5 kere de dikebilirsiniz. Bu ben burada size bu şekilde göstermek için. Bakın. Dikimimizi sağlamlaştırdık. Şimdi ne yapıyoruz? Yine şu şekilde alıp şuradan geçirip şöyle geçirip şimdi buradan sıkılaştıracağız arkadaşlar. Şöyle aldım. Bir de buradan aldım. Zaten dikerken o sizin nasıl hareket etmeniz gerektiğini gösterecek. Zincirler gerçekten o yüzden varlar. <laughs> Bu dikimde bize çok yol gösteriyorlar. Bir daha şuradan geçiriyorum. Bir daha. Bakın. 3 kere de buradan. Zaten gayet sağlam oluyor arkadaşlar. Hiçbir şüpheniz olmasın. En sonda şu alttan şöyle geçiriyorum. Şöyle bir kere ipin içinden geçirip düğümümü atıyorum arkadaşlar. Bakın. Dediğim gibi siz dikerken size yol gösterecektir zaten. Şöyle hafif fazlalık bırakacağım ki tığımla şu aralara ipimi yedirebileyim.
Bakın. Bir daha. Bu ip yedirme yaparken de elinizde, benim bu tığım kaçtı? 2 milim. Bununla yapmayı tercih ettim. Daha çünkü rahatlıkla ilmek aralarından geçiyor. İşte bu şekilde saklamış olduk. Aralardan temiz bir görüntü oldu. Bunu da hemen şöyle bir kesip kenara koyuyoruz. Bakın şöyle bir görüntü. Gördünüz mü? Çok şık, çok tatlı duruyor. Aynı şekilde bunu da buradan dikeceğiz. Aynı burada gösterdiğim gibi arkadaşlar. Bunu da bu şekilde içine alıp buradan dikeceğiz. Ve çantamız hazır olacak. Şimdi hemen onu da dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın hem bu taraftan hem bu taraftan çantamızın sapını dikmiş olduk. Bu şekilde. Bakın. Çok tatlı, çok şık oldu. Şimdi sıra tabii ki çantamızın astarında. Onu da nasıl dikeceğim onu da göstereceğim videoyla sizlere bir sonraki videoyla. Biraz beklemede kalın. Sizler de ördüğünüzde Instagram sayfamı bu videonun altına etiketleyeceğim. Bilginiz olsun. Ördüğünüzde beni etiketler, haberdar ederseniz ben de sayfamda paylaşmış olurum sizlere. Şimdiden herkese keyifli örgüler diliyorum. Bu tatlı çantayla yazınızı geçirin. Bir günde örebileceğiniz gerçekten bir çanta. Biraz evet zamanınızdan çalabileceksiniz ama bir günde rahatlıkla çıkabiliyor eğer herhangi bir işiniz yoksa. Keyifle örün, sevgiyle kullanın.